Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone oynayacağız. Oyunu çok uzun zamandır oynamıyorum arkadaşlar. Ama oynadım biraz yani. Şu karakteri kazandım. Mesela bu 12 levelmiş, bu 4, bu da 1 levelmiş. Zaten neredeyse bu da level atlamış. Arkadaşlar ben Paladin'le oynayacağım. Mesela buradan hangisiyle kapışsam? Arkadaşlar o zaman sizlerle bir Mage'e girelim. Oyunu çok iyi oynamasını bilmiyorum. Bana da arkadaşım önerdi. Ne bulamı? Ben böyle kart oyunlarını sevdiğim için bir bakayım dedim. Güzelmiş bu oyun.
Uther versus Jaina.
Abi şunun girişlerinde çok garip ya.
I will fight with honor.
Evet, ekstra kart geldi. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel geldi abi. Bu kadar güzel bir el gelemezdi. Bir de şu coin'i de alalım. İlk o başlayacak. O bunu attı. Ben daha iyi bir şey atacağım. Bir tane daha bundan geldi. Bir tane şundan atacağım arkadaşlar. Bir tane de şu kartı koyacağım. Bu bir tane daha adam yaratıyor kendine. Ve en son diyeceğim. Arkadaşlar geldiği an saldıramıyorsunuz her yaratıkla. Öldürdü lan. Bu da bana vurdu. Evet, sıra bende. Bunu koyacağım. Şunları da şuna koyacağım. Tamam. Dayanacağım. Bak bu da bundan koydu. Allah'ım. Benim zamanım. Şimdi buna arkadaşlar şöyle kalkan oldu gördüğünüz gibi. Bu kalkan olunca o karşı adam ona saldırmak zorunda kalıyor. Ona saldırmak zorunda olduğu için de bana vuramıyor. Şunu göndereceğim de tırsıyorum ya. Bir tane şundan koyayım, bir tane bundan koyayım. Evet, karşı adamı güzel düşürdü. Hemen şunu da şuna koyayım.
Reporting for duty. Job's done.
Ve enter. Arkadaşlar şu şeylerle oynayabilirsiniz böyle. Mesela bunu böyle içine kapanıyor. Bakayım. Ne kartlarım var.
That's not a valid target.
Ne bakalım. Üf. Arkadaşlar ona kalkan verdi. Şimdi bir tane daha paladin oynayayım. Bir tane de
Reporting for duty.
That's not a valid target.
Ben de şuna oynayayım ya. Evet, 4 tane saldırıcı var. Şimdi dövebilirim adamı. Evet, gördüğünüz gibi iki adama kalkan verdim.
They'll never know what.
Bunun gücü 1'di. 4 yaptım. Ah, o karakter çok vuruyor. Dur. Oo. Şimdi yedim adamı. Bir tane daha paladin atalım.
Reporting for duty. For justice.
Arkadaşlar bunu aldıktan sonra şöyle kalkıp vurabiliyorsunuz. Ki zaten öldürdüm.
To battle!
Yok, öldüremedim. Zaten bir dahaki sefere öldüreceğim.
Dingo!
Oo. Şimdi ona vurmak zorunlu arkadaşlar. Etrafında böyle kalkan çıkınca direkt adama saldıramıyoruz. Ve galiba charge oynayacağım. Oo.
Behold the might of Stormwind!
Şimdi bu 5 canı var. Şuna koyarsam ölür. Ama o da ölür. Şuna koy, şuna koy, şuna koy.
For justice.
Abi bir canı kaldı ya. Bala bak.
They'll never know what hit 'em.
Ay işte iki tane adam koydu. Şu kurt doğduğu gibi saldırabiliyor. Buna saldırdı adamlar öldü ya. Ya azıcık charge'ı da koyayım ortaya. Sonra bu. Öldü. Evet arkadaşlar, bu eli kazandık. Bir el daha atalım. Şurada şurada koyalım. Evet, paladin. Şuradan tam daha çöz diyelim. Bu sefer de şu Druid'le kalkalım. Druid. Arkadaşlar altta para var. Online oyuna gidikçe para kazanıyorsunuz ama ben oyunu çok iyi bilmediğim için online oynamıyorum.
Uther versus
Ama bir dahaki bölümde online oynayabiliriz.
I must protect the wild. I will fight with honor.
Oh ya, keşke ekstra kart gelseydi. Bunlar kalsın ya. Hiç oynayamayacağım. Bunda şu var. Bu hiçbir işime yaramayacak. Direkt bitiriyorum. Yani en azından bir ekstra kart çıkar. Mesela şunu şöyle salabiliriz arkadaşlar. Saldık da. Mesela burada ne oluyor? Aha. Karpuzları patlattık. Abi çok iyi. Yalnız gittikçe büyüyorlar bunlar ya. Daha bende mi? Ey. Bundan tane atalım.
My watch.
Yani ben dolduğunu da bilmiyorum. Ne kadar sağlam. Aha.
Aha ayı geldi.
This is my responsibility.
Arkadaşlar buna vurabilirdim ama ölmezdi. Aa, kapat oldu. Evet, ne yaptı? The coin bastı. Bir tane de güç, ona kalkan verdi, güçlendirdi. Abi bu ne, adam çok iyi oynuyor. Oo, kalkanı ve bir tane vuruş hakkı geldi ve bunu öldürdü. Bana vuramazdı. Ama kendisi de hasar yedi arkadaşlar adamıma vurduğu için. Şimdi ben de bir tane bu hasar mı verecek? Evet, tamam. Güzel bir şeymiş. Yalnız o galiba candı. Ama daha yüksek basalım.
This is my responsibility.
Şuna gömelim.
For justice!
Abi buna gömersem canım gider.
A minion with taunt is in the way.
O zaman vurmayacağım. Ya vurmak zorundaymış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerdekine vurdum ama benim de canım gitti. Çünkü bunun 4 atağı var. Ona vurduğum için benim de 4 canım gitti. Ve bir daha 4 canım gitti ve öleceğim. Kaybedeceğim galiba. Belki çevirebilirim. Ama hiç güzel adam yok. Oo, güzel adam yok dedim, güzel adam geldi. Olsun, şunları çıkalım sağlara. Bum.
This is my responsibility.
Ona bunu göndereceğim. İnşallah güzel bir kart daha çıkar. Abi. Polimorf falan çıksa çok güzel olur. Ama çıkmadı. O zaman ben de onun gibi aygır gibi bir şey göndereceğim.
This is my responsibility.
Adamı öldürmeye oynayacağım tabii ki de. Son tane kalkan verelim. Al kalkan değilmiş lan o. Abo. Oyundaki en güçlü yaratıklardan bir tanesi bu arkadaşlar. Onunla koydu, ölmedi. Ama kendi ölüyordu. Ama bana da geldi. Boom.
This is my responsibility.
Boom.
For justice!
Bir tane de kendim gömeyim. Oh mis. Şimdi öldüreceğim arkadaşlar. Öl. Öl. Öldüreceğim mi öleceğim mi? Ben karar veremedim. Abo. Bas bas öleceğim ki. Bak bak bu 8 vuruyor, bu da 2 vuruyor. Bakayım bu neymiş? Şunu oynayalım. Şuna bakayım. Abi hasar veriyormuş. Allah belanı versin. Neyse. Zıplayalım. Bir tane şuna gömeyim de. Evet arkadaşlar kazandık. Bir el daha girsek mi ya?
Karar veremedim. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir oyundu. Bunun serisini yapabilirim. Bugün bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.